Cumhurbaşkanı Erdoğan Mavi Vatan 2022 tatbikatına canlı bağlantı yöntemiyle katıldı. Türkiye'nin hedeflerinden bahsetti. Dünyanın en güçlü donanması olana kadar durmak yok dedi. Erdoğan'ın gündeminde göçmen botlarını batıran Yunanistan'da vardı.
Bölgesinin ve dünyanın en güçlü deniz kuvvetine sahip ordusu olana kadar bu çalışmaları kararlılıkla devam ettireceğiz.
Hedefleri böyle açıkladı. Türkiye'nin denizlerde güçlü olmasının tercih değil, zorunluluk olduğunu söyledi.
Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olan Türkiye'nin güçlü bir deniz kuvvetine sahip olması tercih değil, zorunluluktur. Bunun için deniz kuvvetlerimizi hem araç, gereç hem personel bakımından sürekli geliştirmeye, vatan savunmasına en üst düzey katkıyı vermeye, hazır halde tutmaya özel önem veriyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Akdeniz, Ege ve Karadeniz'de 11 Nisan'dan bu yana sürdürülen Mavi Vatan 2022 tatbikatına video konferans yöntemiyle katıldı.
Gemiler, uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları ve özel görev personelimiz vazifelerini bir hakkın yerine getirerek her zaman harekata hazır olduklarını göstermişlerdir.
Erdoğan, Türk donanmasının sadece vatan savunmasında değil, insani yardımlarda da gösterdiği üstün çabaya dikkat çekti. Hedefinde göçmen botlarını batıran Yunanistan vardı.
Kendilerini gelişmiş, modern, çağdaş addeden ülkeler sığınmacıları denizlerde ölüme terk ederken, hatta botlarını batırarak taammüden öldürmeye kalkarken biz deniz kuvvetlerimiz ve sahil güvenliğimizle yüz binlerce canı karanlık sularda kaybolmaktan kurtardık.
Erdoğan, Kuzey Irak'ta başlatılan Pençe Kilit Operasyonu'na da ayrı bir parantez açtı.
Kahraman askerlerimiz halen Irak'ın kuzeyindeki terör unsurlarına yönelik kapsamlı bir harekat yürütüyor. Her karışı şehit kanlarıyla yoğrularak vatan yapılan bu ülkenin bekası için vazife başında olan tüm kahramanlarımızı Rabbim korusun, esirgesin diyorum.